Neyse. Eşref bak Kadir ne diyor? Bu adam bir özür bekliyormuş.
Özür dileyecek bir şey yok baba. Hak ettiler.
Benim bilmediğim bir şey mi var?
Yetim olduğumuzu biliyorlar. Şey dediler bana.
Ne? Lan doğru mu bu?
Maalesef.
Özür özür yok. Bir hata yaparlarsa kesin kafalarını.
Bu işi kapatabilirdik. Sadece bir özür dileyecektim.
Özür yok. Duydum babayı.
Hem sen niye babanın önünde öyle konuşuyorsun? Borç morç.
Kadir. Kardeşim. Seni daha önce de uyardım. Bu işleri yapma, eğer para ihtiyacın varsa gel benden al dedim. Bugün ben sana, yarın sen bana.
Borç morç almadım.
Öyle diyorsan öyledir. Yalnız şunu bil. Bu iş seni ipe götürür. Kardeşim.